Yıl iki bin birdi, millet emir verdi, kuruldu AK Parti, tarih değişti. Atıldık ileri, aştık engelleri, aşk ile doluyuz ilk günkü gibi. Ruhumuzda var gençlik ateşi, hey gidi olmuşuz yirmi iki. Ruhumuzda var gençlik ateşi, hey gidi olmuşuz yirmi iki.
Ee, bu maç alacağız. <laughs> İnşallah. Başka yolu yok. İnşallah. Mat mutlaka almamız lazım. iki sıfır yeniyoruz. Üçüncü seti alsak ne olur, <laughs> almasak ne olur? Bravo. Bravo. Yok yok. Haydi sakal tutalım.